Merhabalar, Mehmet Aykut ben, Fresh Scarf'ın e-ticaret direktörüyüm. Size biraz e-ticarete nasıl başladığımı anlatmak isterim. iki bin iki yılında ilk bilgisayar sahibi olduğumda birçok meslektaşım gibi ilk gün bilgisayarı parçalayıp içindeki mekaniği çözmeye çalışmıştım. Aslında iki bin iki yılından iki bin on bir yılına kadar bu keşif yolculuğu iki web sitenin önderliğinde devam etti. Amazon ve eBay. Yani Türkiye dışında yurt dışı beni her zaman çok heyecanlandırmıştı. iki bin on bir yılında ise Türkiye'deki birçok imkansızlığa rağmen X M L'le çalışan bir kadın giyim web sitesinin yöneticisi olarak e-ticaret sektörüne başladım. iki bin on bir yılından bu yana kadarsa bir fiil yönetici olarak kariyerime devam etmekteyim. Fresh Scarf iki bin on altı yılında iki kadın girişimci tarafından kuruldu. Tesettürlü ve muhafazakar kadınların şal ve eşarp ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulan Fresh Scarf her ürünü kurucuları tarafından bizzat deneyimleniyor. Dolayısıyla kumaşları, trende uygun desenleri ve her kitleye hitap eden renk skalasıyla Türkiye'de şal ve eşarp sektörünün öncüsü olarak yerini alıyor. Alışveriş yapan sadık kitlesiyle her geçen gün daha da büyüyen Fresh Scarf, globaldeki yerini de bir numaraya çıkarmayı hedefliyor. ShopiVerse ile pazar yerleri ve e-ticaret depolarına entegre olmak oldukça kolay ve oldukça hızlı. ShopiVerse'ün kendi network'ü sayesinde global tüm pazar yerlerine, tüm popüler pazar yerlerine entegre olmak bu kadar kolay. Özellikle global fulfillment networkleriyle birlikte hızlıca operasyonlarınızı planlayabilir ve hızlıca hayata geçirebilirsiniz. ShopiVerse'ün ekibi hedef pazar yeri seçiminde ve rakip analizinde oldukça kaliteli hizmet veriyor. Diyelim ki Türkiye'de bir e-ticaret platformunuz var, e-ticaret firmanız var ve yurt dışına çıkmak istiyorsunuz. Yurt dışında şirket nasıl açılır, muhasebesel süreçler ve operasyonel süreçleri hiç bilmiyorsunuz. Burada ShopiVerse'ün mentörlüğü sayesinde yurt dışında şirket kurulumu, marka tescil işlemleri, muhasebesel tüm süreçler çok kolay ilerliyor. Peki ShopiVerse'le birlikte yurt dışında şirketimizi açtık. Muhasebesel süreçlerimizi tamamladık, rakip analizimizi yaptık ve iyi pazar yerlerinde artık mağazalarımızı açmak istiyoruz. Ancak mağaza açılışı konusunda desteğe ihtiyacımız var, eğitime ihtiyacımız var. İşte tam da bu anda ShopiVerse devreye giriyor. Ekibinin hızlı sayesinde rakip analizini yapıyor ve sizi globalde en iyi pazar yerlerinde mağazanızın açılış sürecinde destek oluyor. Global iyi pazar yerlerinde mağazanız açıldıktan sonra ürün girişlerini katalog mantığında gerçekleştiriyor. Yani A pazar yerine farklı bir ürün, B pazar yerine farklı bir ürünü kolayca yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda A pazar yerindeki A ürünü farklı bir görselle, farklı bir metinle veya farklı bir ürün adıyla satışa sunabilirsiniz. Aynı ürünü B pazar yerinde tamamen farklı yayınlayabilirsiniz. Bu durumu yaşayanlar beni çok iyi anlayacaklardır. Bizdeki katalog mantığı biraz daha genişlemeyen ve dar kesim bir katalog mantığıdır. Yani aynı ürünü birkaç farklı pazar yerlerine aynı şekilde göndermek zorundayız. Ancak ShopiVerse'te bunlar çok daha kolay.
Katalog mantığında ilerler her şey. Yani bugün siz Etsy'ye girdiyseniz Etsy pazar yerine günlük kaç adet ürün gönderileceği, açıklamasının ne olacağı, kaç dilde gönderileceği, görsellerin ne olacağı ShopiVerse'te çok kolay ve çok basit. Deneyimli ekibi sayesinde ve sizi yönlendirmeleriyle, şirketinizdeki e-ticaret personellerini eğitmeleriyle bunlar gerçekten çok basit hale geliyor. ShopiVerse'ün panelinde kırktan fazla e-ticaret deposuna tek tıkla ulaşabilirsiniz. Özellikle ShopiVerse, e-ihracat ve ihracat e konularında oldukça iyi bir mentor ve sizi doğru yönlendireceğine net olarak kefil olabilirim. Bir panelde, özellikle e-ticaret panelinde veya e-ihracat panelinde gri alanın olmaması sizin için çok önemlidir. İşte ShopiVerse'te gri hiçbir alan yok. ShopiVerse'ün çok doğru bir tercih olduğunu düşünerek ShopiVerse'e adım attık. Ancak gördük ki ShopiVerse çok hızlı hareket ediyor. Yani anında hesaplar kuruldu, panel hizmeti açıldı ve panele girdiğimizde bize özel bir panelle karşılaştık. Yani demo bir panel değil. O gün bize hazırlanmış, bizim için özel bir panelle karşılaştık. Ürünlerimiz yüklendi. Aynı günden bahsediyorum. Barkodlarımız, ürün açıklamalarımız, ürün isimlerimiz, ürün fiyatlarımız tamamı yüklenmişti. Ve artık sanki yurt dışında o gün satışa başlayabilecek şekildeydik. Biz yurt dışı operasyonlarımızda şu anda ShopiVerse'ten hizmet alıyoruz. Ve herkese ShopiVerse'ü tavsiye ediyorum.